Tarihte bazı olaylar vardır ki, araştırma yapan sayısız uzmana, üretilen sayısız teorilere rağmen hala gizemini korumaktadır. İşte arkasında gizli gerçeği kimsenin bilmediği, tarihin hala gizemi çözülemeyen 5 bilmecesi. Göbekli Tepe neden yapıldı? Şanlıurfa'da Örencik Köyü yakınlarında yer alan dünyanın bilinen en eski kutsal alanı. Neolitik çağdan kalan bu yapı kompleksi günümüzden 11.600 yıl önce yapılmış. İngilizlerin o çok övündüğü Stonehenge'den 8600, Mısır piramitlerinden 9000 yıl önceye tarihlenen bu yapı bilinen bütün tarih tezlerini de yerle bir etmiştir. Sadece inşa edildiği dönem itibariyle değil, mimarisinin estetiği itibariyle de ön plana çıkan Göbekli Tepe, ayrıca dünya üzerinde bulunan en iyi korunmuş tarihi bölgelerden biridir. Bu düzeyde iyi korunmuş olmasının en büyük nedeni, bilinçli olarak o dönemin insanları tarafından herhangi bir zarar verilmeden toprakla doldurularak gömülmesidir. Ancak insanoğlunun büyük emeklerle inşa ettiği bu yapıyı neden sessiz sedasız gömdüğü belki de hiçbir zaman tam olarak anlaşılamayacak. 2. Sümerlerin kökeni. Milattan önce 3000 yılından Orta Doğu'ya yerleşmiş bir halk. Yazıyı buldular, yazılı tarihi başlattılar, ilk edebi eserleri yazdılar, ilk mitolojiyi oluşturdular, ilk okulları açtılar ve daha bunlara benzer birçok ilke imza attılar. Öyle ki dünya üzerinde Sümerlerle başlamayan neredeyse hiçbir olay yoktur. Ama esas ilginç olan nokta, kendilerine kara kafalılar diyen, büyük ihtimalle beyaz tenli ve tıpkı Türkçe gibi Asyatik sondan eklemeli, genel bilim dünyasının izole dil olarak kabul ettiği ve hangi dil ailesiyle bağlantılı olduğu hakkında onlarca teori bulunan bir konuşma ve yazı dili kullanan bu halkın etnik kökeninin ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Tarihi başlattılar ve ardından Samiler ve diğer Orta Doğu halklarına karışarak ortadan kayboldular. 3. Gılgamış. Ölümsüzlüğü arayan bir adam. Sümerli yazmanların kaleme aldığı, Babillerin devam ettirdiği, insanlığın bilinen ilk mitolojik kahramanı Gılgamış, nice tanrılara dersini vermiş, nice ejderleri ortadan kaldırmış, ölümsüzlüğü elde etmenin kıyısından dönmüştür.
Sümerli ve Babilli yazmanların hikayesini anlattıkları Gılgamış destanı günümüzden yaklaşık 4000 sene önce tabletlere kazınmıştır. İlginç olan Sümer tabletleri eski Sümer'de hükmetmiş, M.Ö. 2600 yıllarında yaşamış, Gılgamış diye gerçek bir Uruk kenti kralından da bahseder. Gılgamış ve Agga isimli tabletin baş kahramanı olan kral ile Sümer kral listelerinde 126 yıl Uruk'a hükmeden Gılgamış isimli kralın da aynı kişi olduğu düşünülmektedir. Sümerlerin krallarını neden tanrılaştırdıkları, kral yıllıklarında neden yüzlerce hatta binlerce yıl hükmeden kral tanrılara rastlandığı, eski yazıtlardaki yıl hesaplarının sonraki dönemlerden farklı yapılması ve sonradan yapılan eklemelerin etkisi teorileri bir yana hala üstü kapalı bir sır. 4. Babil Kulesi'nin sırrı. Kutsal kitaplarda, antik yazıtlarda ve efsanelerde adı geçen, eski çağların 7 harikasından biri olarak kabul gören bu kule, anlatılana göre dünyadaki o zamanlar sözü ve dili bir olan insanların Tanrı'ya yaklaşmak için yaptıkları bir kuleydi. Efsaneye göre Tanrı, kendisine ulaşmaya çalışan insanların kendini beğenmişliğine kızar ve o zamana kadar aynı dili konuşan insanların dillerini karıştırarak birbirlerini anlamalarını engeller. Gerçekte ise böyle bir kulenin varlığı oldukça tartışmalıdır. Bahsedilen devasa kulenin büyük bir ihtimalle ilk örneği Babil şehrinde yapılan Etemenanki Zikuratı olduğu düşünülmektedir. Akad dilinde tanrı kapısı anlamına gelen yapının Babil kentinin kulesi olarak tarihin farklı dönemlerinde yıkıldığı ve tekrar yapıldığı söylenir. Kule o kadar büyük ve heybetlidir ki Babil'i işgal eden Büyük İskender Babil Kulesi'ni onarmak istemiş, 8 yıl sonra kente döndüğünde onarımın yapılmamasından dolayı mevcut harabeyi yıkıp tekrar yapmaya karar verdiğinde 10.000 kişi 2 ay boyunca sadece kulenin molozunu temizleyebilmiştir. Ancak İskender ölünce kulenin onarımı ve yeniden yapımına devam edilmemiştir. Tabi eğer bahsedilen kule gerçekten Etemenanki Zikuratı ise. 5. Kadeş Savaşı. Eski çağlarda tarihin belki de ilk süper güçleri Hitit Krallığı ve Mısır Krallığı'nı karşı karşıya getiren ve tarihin ilk yazılı anlaşmasının yapıldığı savaş. Tarihin belki de o güne kadar gördüğü en büyük savaş olan Kadeş Savaşı sonrasında kazanan tarafın kim olduğu halen bir sırdır ve açıkça belli değildir. Zira Mısırlılar kendilerinin kazandığını, Hititler de kendilerinin kazandığını iddia etmişlerdir. Ancak günümüze kadar gelen Kadeş Anlaşması'na göre iki taraf da birbirlerinin gücünü kabul etmiş ve dostça yaşamaya karar vermişlerdir.
Yıllar önce bir Mısırlı prensesle evlenmeye giden Hitit prensi Zananzar'ın Mısır topraklarında öldürülmesi iki devlet arasında esas anlaşmazlık sebebi olarak izah edilse de Mısırlılar ve Hititlileri bu kadar büyük bir savaşı ve aynı derecede büyük kayıpları göze almaya iten, sonrasında da bir şey olmamışçasına aniden iki halk arasında dostluk ve barış ilan etmelerine giden gerçek sebepler nelerdi? Daha büyük kayıplar göze alamamak mı? Orta Doğu'da yükselen Asur tehdidine karşı müttefik olmak mı? Yoksa başka bir şey mi? Hala tartışılmakta.